Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobile'ın şu an yeni güncellemesi geldi arkadaşlar 3-4 gün önce. Bugün onlara bakacağız arkadaşlar. Futbol maçı oynayacağız sizlerle birlikte, maç oynayacağız. Canlı etkinliklere gireceğiz. Diğer oyunculara karşı oynayacağız arkadaşlar. Bütün değişiklikleri göstereceğim. Zaten şu an ana menüde de gördüğünüz gibi FIFA'yı sevenler vardır diye düşünüyorum. O yüzden FIFA Mobile videosu çekmeye karar verdim. Ana menüyü gerçekten öncelikle güzel, bayağı güzel yapmışlar abi. Şu sol taraftaki futbolcunun arkasındaki efekt falan çok iyi olmuş gerçekten. Görevler kısmı alta gelmiş böyle gördüğünüz gibi. Görevler, ligler, pazar, takas, mağaza. Pazar yeri arkadaşlar, direkt pazar yerinden başlamak istiyorum. En çok dikkatimi çeken yerlerden birisi pazar yeri oldu. Pazar yeri böyle değişti arkadaşlar. Şuradan siz kendi oyuncularınızı görebiliyorsunuz, satabiliyorsunuz. Buradan takip liste, bunlar çok önemli değil diğerleri aslında. Önerle oyuncularıma bakıp oradan oyuncularınızı satabiliyorsunuz. Diğerlerini evet arkadaşlar, videoyu geçmeden önce bu arada kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atıp bir de minik bir yorum bırakırsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Öncelikle canlı etkinliklere girelim. Şu an FIFA Mobile'de etkinlikler arkadaşlar, yeni başlangıçlar etkinliği var. Özel oyuncular kazanabiliyorsunuz. Lig turu var arkadaşlar. Günlük antrenman var. İkon serüvenleri var. Böyle. Sonra diğer oyunculara karşı oynamak istiyorsanız, yani online bir şekilde oynamak istiyorsanız diğer rakiplere, gerçek rakiplere karşı arkadaşlar. Karşı atak var, teke tek var. Bir de arkadaşlarınızla da artık oynayabiliyorsunuz bu oyunda. Teke tek atabiliyorsunuz arkadaşlar artık. Bu gerçekten bayağı iyi oldu bunun gelmesi de. Ben de şu an ilk defa giriyorum buraya gördüğünüz gibi sizde. Takımım arkadaşlar, yani geçen yıl sıfırlanmadan önce 120 geldi. 77 gene düştü. Bir tek FIFA'nın bunu sevmiyorum arkadaşlar. FIFA'da bir tek bunu sevmiyorum. Düşmesini sevmiyorum. Değişiklikler çok var arkadaşlar. Hepsinden bahsedemeyeceğim. Kısaca hepsini size gösteriyorum şu an. Takımımın değeri 6.815.000. Takımın arkadaşlar işte böyle iki tane Chelsea'den futbolcu var. Biri sol kanat, biri santrafor. Ortada Manchester City'den aldığım Foden var. Sol bekte ismini söyleyemiyorum. Stoper'de arkadaşlar 86'lık Manchester United'dan aldığım Varane var. Sağ kanat da çok iyi arkadaşlar bu arada. Rodriguez var orada. Onları da seviyorum. Bu beceri hareketleri falan da geldi bu arada. Onlar 7. seviye açılıyormuş. Seviyem de yüksekti benim. Seviyem de indi ama. Maç oynayacağız arkadaşlar bugün. Size burada şu sonu almak istiyorum bu arada ya gerçekten. Mağaza falan. Mağaza da değişti arkadaşlar. Mağazayı da şimdi göreceksiniz. Mağaza da böyle oldu. Burada paralı şeyler var. Bunları geç abi. Normale gelelim. Normalde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bunlardan alabiliyorsunuz. Tüm paketlere girelim. Tüm paketlerden ücretsiz bir paketim varmış. Hemen ücretsiz paketimi açayım. Futbolcu çıkabiliyormuş bu arada.
Ücretsiz paketimi açıyorum. Ne çıktı abi? 1000 jeton çıktı arkadaşlar. Ücretsiz paketimin içinden başka paket varsa paket açalım abi. Hazır oyuna girmişken başka açabileceğim bir şey yok. Bunları geç. Para birimi. Buradan da para alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle pazar yerini bu aradaki çok sevdim. Bir de günlük giriş olarak şu an bir dakika. Günlük giriş olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 3 futbolcu veriyorlar 7 günde arkadaşlar. Bunları da her gün girip futbolcunuzu almayı unutmayın. En sonunda da 87'lik sağ bek veriyorlar arkadaşlar. Liverpool'dan gerçekten bu çok iyi futbolcu bu arada. Onu alacağım ben de. 2 gün kaldı herhalde, bir gün. Evet, şimdi buradan bir teke tek maç atalım arkadaşlar. Bu arada hala like atmasınız. Aşağıdan bir like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu video 15-20 like arası bir like bekliyoruz. İnşallah atarsınız. Biz de bu arada maç bulalım. Şu an teke tek arkadaşlar online bir şekilde sizlerle birlikte maç oynayacağız. Siz de görmüş ve izleyecek olacaksınız. Ve bu arada arkadaşlar hemen bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Sadece FIFA'da normal bir hareket vardı arkadaşlar. Topu alıp döndürüyordu etrafında. Kendi de dönüyordu. Bir tek bu hareketi yapabiliyordu. Ama artık bir sürü hareket var arkadaşlar. Topu falsolu verebiliyorsunuz. Topu açtırmalı zaten falan filan veriyordu da arkadaşlar. Şimdi çok daha iyi oldu. Yani gol atmak da gerçekten zorlaştı. Eski FIFA'da arkadaşlar güncelleme gelmeden önce gol atmak bayağı basitti. Şimdi artık daha güzel oldu bence. Bayağı güzel oldu. Ben PSG'yim bu arada. Evet, direkt başladı şu an maç. Kim yapıyoruz abi? Barça ile yapıyoruz. Şuradan gel abi. Bak şimdi. Ha, internet. İnternet. İnternet dur, sakin. Sakin. Bak topu kaptırdım, internet bağlantısı gitti. Neyse alırım. Sal abi bende. Çok iyisin be. Evet, şimdi size hareketleri göstereceğim. Mesela Pulisic böyle yapıyordu. Sadece bu hareket vardı. Ama şimdi şöyle hareketler. Ama bu da aynı hareket yapıyor. Bir dakika. Şu Werner'a bir gelse top arkadaşlar. Santrafor'a gelse o çok değişik bir hareket yapıyor. Çok güzel bir hareket yapıyor. Onu size göstermem lazım. İnşallah onu atabilirsek topu. Gol yemeden önce. Şöyle topu at abi. Heh. Vermiş şu ortadaki. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle hareketler yapabilirler. Görmediniz tam olarak. Görmüşsünüzdür. Orayı ben zoomlarım arkadaşlar. 18. dakikadayız. Değişik değişik güzel hareketler yapıyorlar. Falsolu gol atabiliyorum arkadaşlar. Şimdi onları da size göstereceğim inşallah. Şimdi Rodriguez aldı. Ver abi. Ver pası çok güzel. Ver burada. Bak şimdi buradan pası veriyorsun. Aha abi yetişmedi. Yetişmedi. Yanlış verdim. Üstten atsaydım güzel olurdu. Pası yukarı doğru kaydırdığınızda pası üstten atmış oluyor arkadaşlar. Biraz hızlı gidiyor top ama onu ben ayarlayamadım daha. Çok hızlı gidiyor abi. Tutturamıyorum hiç üstten attığım zaman.
Defans golleme, defans golleme, defans golleme, golleme. Golleme alan golledik. Allah kahretsin. Aa, onda da benim adamdan var ama arkadaşlar. Vermedi onda da. Geçemiyoruz bir bunları mı izleyeceğiz? Evet arkadaşlar, Santra yapıp başlıyoruz. Santra'da bu arada tek kişi oldu. Eskiden iki kişiyle başlıyordu. Güncelleme gelmeden önce, şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Ver abi pası. Çok iyisin. Dön. Çok iyi. Şimdi şunun hareketi neymiş? Evet, şu da şöyle hareketler yapıyor bakın. Eğlenceli hareketler var ya gerçekten. Seviyorum. Yeni güncelleme geldikten sonra FIFA'yı daha çok sevdim. Normalde silmiştim. Güncelleme geldiğini gördüm. Vur abi kaleye. Allah kahretsin. Dışarı gidiyor, gitmedi. Kaleci tutmasaydım bari ya. Adama çarptı. Şu an 1-0 yeniliyoruz ama olsun. Ama olsun kardeş. Ama olsun. Halı saha falan da değişmiş bu arada. Foden tut onu. Abi nereye indiriyorsun? Nereye indiriyorsun? Senin ben kafanı. Sal bana, ben aldım onu. Gol mü verdi? İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı devre arası şu an. Evet, 45. dakika. Evet, şimdi ikinci yarıya geçtik. Gene ben başlıyorum. Mükemmel. Ver pası. Çok iyi. Pulisic verdi ya. Bakayım şu nasıl hareketler yapıyor. Evet, bu da güzel. Abi internet bağlantısı gitmesin bak. Oynayamıyorum. Hı. Çok iyi. Ver pası bir daha. Abi nereye atıyorsun? Allah belanı. Şimdi uzaktan bir şut çekeceğim. 90'a girecek. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim bak. Bak elim ayağım titriyor bak. Al onu alırsın sen. Onu alırsın. Helal. Ver. Abi fol verme. Orada fol verilmez. Orada fol verilmez. Tamam. Hadi ver ver ver. Başlat başlat. Ha, helal lan sana. Helal lan sana. Golleme. Aha gol yedik. Gol yedik. Yedik mi? Yemedik. Penaltı da vermedi. Ulan internet bağlantısı. Ping giriyor arkadaşlar. Ping giriyor. Sakin. Bir dahakine böyle olmaz. Bu arada arkadaşlar yorumlara FIFA videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar yoruma. Yorumlara yazarsanız FIFA videosu daha çok atarım. Ulan şu güzel pas atmıyor ben bunun ayağını ama senin ayağını keserim, seni satarım bak. Aha, Lukaku var lan adamda. Allah. Bak bak bizim oyuncular kendilerini yerlere atıyorlar. Kesinlikle ben atmıyorum. Kendilerine atıyorlar arkadaşlar, ben atmıyorum. Evet, Pusi'ye ver. Hadi koş abi, koş koş. Ara pas atacağım da kime atacağım ara pası ya? Kime atacağım ara pası? Kime atacağım abi? Koş ileri koş ya. Aa geri zekalılar. Top oynamayı bilmiyor. Ulan sizi... Bak çok sinirlerim bozuldu. Oğlum başlasana, zaman geçiyor şerefsiz ya. Bu da ayrı bir şerefsiz. Ver aha. Gole bak şimdi. Ah topu alamadım. Topu alsaydım, topu alsaydım. Adam da bu arada zormuş ha. Takımı da bayağı iyiymiş. Benim takımımdan iyi arkadaşlar takımı. O yüzden kaybediyoruz. Şu an 1-0 yeniliyoruz. Zaten Barça hiçbir zaman PSG'yi yenemedi. Ne oldu? 85. dakika ne oldu? Offside var. Offside var. Ne oldu lan? Ne oldu? Offside. Gol olsaydı arkadaşlar Selam birlikte offside vermiş çünkü. Güzel oldu ya. Ama hiç plase şu an vuramadım. Plase vurmam lazım. Kim atsam topu? Çevir abi çevir. Heh, oyna şunu. Çok iyisin.
Ver pası. Oğlum. Bunlar harbi pas atamıyorlar lan. Böyle değillerdi. Video gelmeden önce böyle değillerdi. Video açtım, pas atmayı unuttu. Al onu, alırsın. Ulan senin ben Allah belanı. Şu an arkadaşlar bayağı pik var. Gol yedik yani. İkinci maç. İkinci maçı girsek mi? Girmeyelim arkadaşlar. Zaten ben size gösteriyorum. Hareketleri göstermek için falan filan. İnternet bayağı kötü şu an. Ping girdiği için oynayamıyorum arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Ama FIFA Mobile videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. 15 like geçerse FIFA Mobile videosu daha çok gelecek. Uzaktan şut çekeceğim yani. Allah'ım tam uzaktan şut çekeyim dedim, maçı bitirdim. Bu arada arkadaşlar yeni bir değişiklik geldi. Onu da hemen sizlere söylüyorum. Maç bitsin be abi. Şu an maç bitti tabii. Sonunu bekliyoruz. Şöyle geçebiliyor muyum? Evet, geçtim. Maç sonunda arkadaşlar gol atan kişilerin, futbolcuların ismini size gösteriyor. Siz de birazdan göreceksiniz. İnşallah çıkarsa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ tarafta onların 30. dakika Werner gol atmış. 92. dakikada Lukaku gol atmış. Videosunu da tekrardan gidip izleyebiliyoruz. Tıkladım arkadaşlar şu an. Tıkladım arkadaşlar şu an. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, bir daha izliyoruz. Onların nasıl gol attığını izleyebiliyorsunuz. Eskiden böyle bir şey yoktu. Varsa da ben bilmiyorum. Bu arada golü de güzel atmışlar ya. Evet, güzel atmışlar. Şu Werner'ın golünü izleyelim bir de. Bir de Werner'ın golünü izliyoruz arkadaşlar. Zaten Werner'ın golü müymüş? Evet, ona basmış. Lukaku'nun golünü izlemedik. Ama güzel atmış gerçekten. Aynen iyi atmış. Orada internet gitmeseydi aslında benim. Biraz beleşçi yani. Boş kale, boş kale. Evet arkadaşlar, değişiklikler böyleydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bir de minik bir yorum bırakırsanız. Bir de arkadaşlar orada tüm bildirimleri açma var. Bir de tüm bildirimleri açarsanız her gün video atmaya çalışıyorum. 15 tatile girdiğimiz için her gün video atacağım 15 tatilde. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu arada 80 bölüm futbolcu çıktı tam videoyu kapatırken. 603 bin değerinde. Evet, bir de arkadaşlar bu değişiklik var. Size futbolcu verince arkadaşlar altına değeri yazıyor. Şu an bana verdiği futbolcu kırmızı ender futbolcunun arkadaşlar değeri 603 bin altın. Ve artık videoyu bitirelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.